Aşağıdaki torbalarda üzerinde farklı kareköklü sayılar yazan kartlar bulunmaktadır. Turuncu renkli torbadaki sayıların kendi aralarındaki çarpımı ile pembe renkli torbadaki sayıların kendi aralarındaki çarpımın eşit olması için torbalardaki birer kart yer değiştiriliyor diyor. Bakalım. Karekök sekiz dört çarpı iki olduğu için iki kök iki. Ee, diğerine bakalım. Karekök yetmiş iki nedir? otuz altı çarpı iki olduğundan altı kök ikidir. Ee, karekök yüz yirmi sekiz e, ne yapar? altmış dört çarpı ikiden sekiz kök iki. Bu iki yüz elli altı çarpı iki olduğu için bu da on altı kök ikidir. Ee, burada kök on sekiz var. üç kök iki. Ee, daha sonra baktığımızda kök otuz iki var. Bu dört kök ikidir. Bu seksen bir çarpı iki olduğu için e, ne yapacak? dokuz kök iki. Bu bin yirmi dört çarpı iki, bin yirmi dört otuz ikinin karesi otuz iki kök ikidir. Bunlardan baktığımızda hangi iki tanesini yer değiştirirsek e, çarpımları eşit olacak bunların. Baktığımızda bakın burada üç çarpanı bir tane var. Burada üç çarpanı, burada bir tane var, dokuzda iki tane var. O halde bir tanesinin buraya geçmesi gerekiyor. Örneğin üç kök iki mutlaka buraya geçmesi gerekiyor. Seçeneklere baktığımızda seçeneklerde üç kök ikiyi bulunduran bir tek D seçeneği var. Bu diyor ki kök sekiz ile dört çarpı iki, iki kök iki ile yer değiştirsin. Bakalım yer değiştirirsek üç kök iki buraya gitti. üç kök iki yerine de iki kök iki geldi. Çarpımları ne olur? Çarpınca kök ikilerden zaten bir sıkıntımız yok. üç kere üç buradan geliyor. altı, sekiz, on altı gelir. Kök ikilerin çarpımı kök iki ile kök iki iki. Bu kök iki ile kök ikinin çarpımı da iki. Ee, burada iki gelecek, dört gelecek, dokuz, otuz iki gelir. Kök iki ile kök ikiden yine iki, kök iki ile kök ikiden iki. Bakalım eşit mi? Evet, bunlar aynı baktığımızda. Ee, burada on altı var, otuz iki var. Evet, ikiyi bırakırsak aynı gibi düşünebiliriz. üç kere altı on sekiz, dokuz kere iki on sekiz. Evet, bu sekiz, bu da iki ile çarpı iki çarpı dört de sekiz. Evet, demek ki biz D seçeneğindeki kök sekiz ile kök on sekizin yerini değiştirdiğimizde kendi aralarındaki çarpımları eşit oluyor. O halde doğru yanıtımız D seçeneğidir.